Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi Skyblock'tayız arkadaşlar ama bu sefer saniye başında farklı eşyalar gelerek arkadaşlar farklı eşyalarla rastgele Skyblock'ta yaşamaya çalışacağız. O zaman ne olsun, hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar ve saniye başında farklı eşyalar gelmeye başlasın. Evet, lav geldi arkadaşlar. Demir geldi, bir dakika. Şimdi saniye başına rastgele eşya gelecek arkadaşlar. Biz de bu eşyalarla yaşamaya başlayacağız zaten Skyblock üzerinde. Gördüğünüz gibi yatak geldi, flama geldi arkadaşlar. Çok hızlı şekilde rastgele eşyalar geliyor. Biz de bu eşyalardan baş... Oo, köylüler geldi. Koyunlar, kurtlar geldi. Bir dakika. Köylüyü hemen koyalım arkadaşlar. Hatta eşyalar gelmeye başlıyorken arkadaşlar biz ne yapalım hızlı bir şekilde şimdi. Eşyalardan arkadaşlar üzerimize düzenleme yapacağız. İlk önce kendimize şunu bir çevir. Evet, buradan bir çalışma masasını yapalım hemen şöyle. Evet, gerçekten işimiz birazcık da zor olabilir arkadaşlar. Farklı farklı eşyalar sürekli hızlıca geliyor. Bakın sandık geldi. Şimdi sandığın içine şu eşyaların hepsini şöyle koyalım gitsin. Evet, gerçekten birazcık da zor arkadaşlar. Bakın sandığın içi neden böyle doldu? Aynen, şunları şöyle koyacağız. Tamamdır, sandığın içine geliyor eşyalar. Evet, bir dakika şunu kullanalım. Evet, şu ağacı almaya başlayalım artık arkadaşlar. Alanı büyütüp ne yapacağız hızlı bir şekilde. Kendimize zaten rastgele eşyalar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Rastgele eşyalar üzerimize geliyorken biz de şuradan ağacı toplayalım. Evet, bugün Skyblock'ta yaşıyoruz arkadaşlar ama rastgele gelen her saniye rastgele gelen eşyalarla yaşıyoruz. Evet, hızlı bir şekilde şöyle şunları toplamaya başlayalım. Evet, tahta bir kılıç mı geldi? Bakayım bir. Oo, altın balta geldi. Çok işimize yarar. Evet, şimdi altın baltayı bakın. Eşyalar artık üzerimize sığmadığı için etrafa dökülmeye başladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, üzerimizdeki eşyalar artık yere dökülüyor. Evet. Saniye başı rastgele eşya arkadaşlar. Gerçekten işimiz çok zor. Çok fazla eşya durmadan geldiği için. Ağaç takası köylüsü geldi. Sen merak etme, seninle ağaç takası yapacağız. Benim çok fazla eşyam geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi. Şuradan arkadaşlar demir botu bir alalım. Aynen, demir bot nerede? Üzerimize giyinmemiz gerekiyor. Evet, şöyle hızlıca. Oo, baskın mı oldu be? Arkadaşlar baskın sesi geliyor. Aha. Oo, Skyblock'ta baskın neden geldi? Köylü olduğu için baskın yedik arkadaşlar. Köylü kaçma sakın, aşağı düşeceksin. Ah be. Bir dakika, şimdi şurada demir var arkadaşlar. Gerçekten eşya, adamız tamamen eşya doldu arkadaşlar. Baskıncılar ağacın yukarısında kaldı. Baskıncılardan intikamımızı alacağız. Aynen be, baskın geldi. Bir dakika. Oo, elmas çıktı, aşağı düştü. Çok dikkatli bir şekilde arkadaşlar, bir dakika, bizi aşağıya düşürebilirler. Şuraya bir alan dizelim. Olamaz. Olamaz, sen nereden çıktın? Git buradan. Arkadaşlar aşağıya düşmüyor. Aha, bir tane daha geldi. Oo, yavaş. Gökyüzünden aşağıya yavaşça gidiyor. Öleceğiz be. Bizi öldürecekler. Ah be. Baskın, çok kötü baskın yedik. Bu nedir böyle? Her şeye karıştı.
Gidin buradan. Sen de git. Gökyüzünde arkadaşlar uçuyor bunlar. Baksanıza. Şu aşağıya düşürebilir miyiz? Şunu bir düşürelim. Aynen o gökyüzünde kaldı. Aşağıya düşmüyor. Ortalık iyice karıştı arkadaşlar. Gaz tezi geliyor şimdi de. Bir dakika. Arkadaşlar rastgele eşya doğduğu için şuna baksanıza, bu sefer de gaz doğdu. Ne yapacağız şimdi? Bizim sadece bir tane baltamız var. Rastgele eşyalarla yaşaması gerçekten çok zor arkadaşlar. Gaz saldıracak mısın bana sen? Cadı çağırma. Aynen papağan çağırma. Bir dakika, papağan çağırmayı kullanalım. Evet papağan, hoş geldin. Şu adamımızı bir büyütelim arkadaşlar artık bloklarla. Aynen be, bir sürü yatağımız oldu zaten. Gaz bize şu anda saldırmadığına göre adamımızı rahatlıkla büyütebiliriz. Evet çan, acil çan arkadaşlar. Buna vurduğumuz anda köylüler saklansın. Okumuz da var, tamamdır. Bir sürü eşyamız var arkadaşlar. Şimdi bizim bloklara ihtiyacımız var. Adamımızı artık böyle büyütelim arkadaşlar. Şuraya sarmaşık koyalım bir tane. Evet küreğimiz doldu. Tamamdır, şu zümrüt atalım, kömür bloğunu buraya koyalım. Adamımızı bir büyütelim arkadaşlar. Baskın olduğu anda şu kurtu evcilleştir. Oo! Olamaz. Gast bizden intikam almaya başladı arkadaşlar. Gast'a geri yollayalım. Öleceğiz. Ah be. Hızlı bir şekilde arkadaşlar, saniye başında eşya gelmesi gerçekten çok zormuş arkadaşlar. En zor hayatta kalmayı yapıyor. Şuna baksanıza. Şuraya neden böyle ki? Burayı bir kıralım. Aynen. Tahta baltamız burada arkadaşlar. Şurayı bir kıralım. Gerçekten dünyanın en fazla eşyasına ulaştık. Şuna bakın. Adamız tamamen eşya kaynıyor arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Evet. iki tane köylümüz var. Şimdi papağanımız burada arkadaşlar zaten. Evet şöyle hızlı bir şekilde şimdi. Adamımızı büyütmek için saniye başına eşya gelmesi gerçekten çok fazla arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayatta kalmamız birazcık zor. Aynen ada dizmeye çalışıyorum. Şu anda adayı büyütürsem durmadan eşya geldiği için gerçekten çok zormuş. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Eğer hayatta kalmayı tekrardan istiyorsanız arkadaşlar, Skyblock'ta rastgele eşya ile hayatta kalmayı istiyorsanız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Bu sayede bu zorlu hayatta kalmayı bir kez daha oynayabiliriz. Evet şimdi şöyle hızlı bir şekilde bakın, güneş enerjisiyle açılan kapı yaptık. Şunu bir aç buradan. Evet şimdi üzerimize zırhımız kalmadı değil mi? Şu at zırhımız var. Yemeğimiz zaten var, tamamdır. Su yosunu. Evet örümcek ağı. Şimdi üzerimize durmadan eşya geldiği için arkadaşlar gerçekten seçmemiz çok zor ama bunu yapacağız. Aynen küreğimiz elmastan bir kürek var. Karpuz tohumu dursun arkadaşlar. Şuraya karpuz tohumumuzu bir koyalım. Yatağımız zaten var. Tamamdır. Gast gitti zaten. Gast buraya gelmez. Evet havai fişek çıktı arkadaşlar. Büyü masasını şuraya koyacağız. Büyü masamız olsun arkadaşlar. Şimdi şu havai fişeği alabilir miyiz? Evet. Şuradan bu yumurta nedir? Yaşlı gardiyan. At bunu. Havai fişek. Bakın. İşte bu.
Aynen ve bu da burada asılı kaldı arkadaşlar. Gerçekten adı... Oo! Büyülü bir elmas zırh mı? Bir dakika. Büyülü elmas zırhı en işimize yarayan şey olabilir. İşte burada. Arkadaşlar muhteşem bir koruma altındayız şu anda. Evet. Baltamız, küreğimiz, her şeyimiz var. Şimdi şu kürekle artık şuradaki toprakları toplamaya başlamanın vakti geldi. Aynen, toprakları alacağız arkadaşlar. Bir dakika. Toprağı neden alamıyoruz? Toprakları almayı başarırsak arkadaşlar obsidiyeni atalım gitsin zaten. Gel O altın elma yiyelim. Aynen. Creeper kafasını takamayız. Zırhımız var, tamamdır. Şimdi toprakları toplamaya başlayalım artık. Adamızı genişletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Adamızı genişletmek için bu toprakları artık toplamaya başlıyorum. Bir sürü eşyamız olduğu için birazcık zor ama bunu şimdi yapacağız. Evet, kemik var mı üzerimizde acaba? Kılıcımız da oldu. Aynen, bir tane de kılıcımız oldu. Şimdi hızlı bir şekilde şunlar arkadaşlar, bunlar böyleyken biz şurayı şöyle kırmaya başlayalım tekrardan. Evet. Şimdi zümrüt var bir tane. Zümrütü arkadaşlar köylülere ticaret yapabiliriz ama bakayım bu zaten ağaç istiyor. yirmi tane elmasa da çağrıcı veriyor. Evet. Çok güzel. Saniye başına rastgele eşya ile arkadaşlar Skyblock'ta hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şu anda çok eğlenceli ve güzel. Bir sürü işimizi yapmaya başladık. Artık saldıran biri de olmadığına göre muhteşem şekilde adamızı büyütmeye başlıyorum artık. Şöyle hızlıca adayı en büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz. Oo, elitra. Elitrayı alırsak arkadaşlar tamamdır, artık düşmeyiz. Evet, zırhın yerine takabiliyoruz bunu. O yüzden de şöyle şu at zırhını şunu atalım gitsin. Elitramız yedek dursun. Tamamdır. Şunu şöyle arkadaşlar dizmeye devam ediyorum. Arbaletimiz de oldu. Şöyle şunu da buraya koy. Evet, adayı bayağı bir büyütüyorum şu anda. Çok güzel. Bir sürü eşya durmadan geliyor arkadaşlar. Biz de bu eşyaların içinden en güzeli seçip yaşıyoruz. Şimdi sekiz tane Gast hala orada. Gast bizi görmüyor. Çok güzel. Evet, şöyle hızlı bir şekilde iki tane de bunu alacağız. Şuradan da şunu alacağız. Şunları hatta dizelim arkadaşlar. Adamımız iyice büyüsün. Evet, bakın. Elmas blok. Oo, elmas blok çok işimize yarayabilir. Şunu atacağız, şunu çevir. Bunu at, bunu çevir. Olamaz bir iki tane, üç tane atalım şöyle. Evet. Bir tane bot. Demir bot çıktı hatta. Tamamdır. Demir botumuz oldu. Şunu at gitsin. Zombi kafasını at gitsin. Şu taşları dizelim. Aynen, bunu dizelim, bunu dizelim. Çok güzel. Tamamdır, eşyalar bir sürü geliyor arkadaşlar. Burada zaten elmas yok. Elmas blok çıktı. Gübre varili var. Toprak toplayabilecek miyiz? Başka bakayım mı? Şurada topraklar var mı? Aynen, şu kırdığımız toprakları alabilir miyiz buradan? Kömür lazım. Fırın yaptığımız anda bunda kö- Oo, elmas attım yanlışlıkla. Bir dakika. Toprağı aldık. Şu pantolonu giyinelim. Tilki çağırma. Tilki çağırma dursun arkadaşlar. Bir dakika.
Kurt çağırma. iki tane kurt. Mavi süt. Altın balta, şunu at gitsin. Eşyalardan arkadaşlar toprağı almaya çalışıyorum. Bakın. Evet, toprakları artık toplayabiliriz. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şuraya topraklar dizmeye devam edelim. altı tane toprağımız daha var arkadaşlar. Aynen, madenlerin hepsini sandığa koyacağız arkadaşlar. Gerçekten şunu at gitsin. Evet, adayı bayağı bir büyüttük arkadaşlar. Elmas kılıç. Demir kılıcı atalım gitsin. Aynen, elmas kılıcımız oldu bakın. Gerçekten arkadaşlar çok güçlü olmaya başladık. Sadece bir tane kask çıkartmamız gerekiyor. Papağan. Bir dakika, şimdi şu papağanın yumurtasını bir alalım. Evet. İki tane altın balta, papağan çağırma. O tavuk çağırma. Bir dakika, bunu atacağız. Şimdi tavuğu da koyacağız. Bir tane daha tavuk çağırma yumurtası gelmiş miydi acaba? Tamamdır. Adamız artık ev yapmaya başlayabiliriz. Şimdi bu kadar eşyanın içinde bizim tahtalar toplamamız gerekiyor. Bakın şurada bir tane tahta var. Bunu aldık. Aynen, bunu çevireceğiz. Evet. Şimdi tilki çağırmayı at gitsin. Şunları şöyle bir hızlıca atalım arkadaşlar. Tamamdır. Çok güzel. Üzerimiz gerçekten çok dolu arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi köylü yukarıda kaldı. Bizim ağaçları toplayamamız gerekiyor. Bütün ağaçlar neredeyse hepsini toplayacağız. Şu kürsüyü koysak aslında meslek yapılabilir. Evet, başka tahta var mı? Evet, şuradan şöyle şuradan bir tahta daha alacağız. Evet, acıktık mı? Yemek yiyelim. Aynen, şişeye at gitsin. Tavuğumuz var. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar artık o zaman rastgele eşyalarla ne yapacağız? Evimizi yapmaya başlayacağız. Evet, şimdi örsümüzü şuraya bir koyalım. Ev yapmak için arkadaşlar mecburen rastgele eşyalar kullanacağız. Bakın böyle. Çünkü hızlı bir şekilde arkadaşlar şunları şöyle bir dizelim bakalım. Aynen, bunu at gitsin, bunu at gitsin. Evi aydınlatmak için fenerimiz olabilir. Aynen, feneri nereye koyalım? Şuraya koyalım. Şimdi evin bütün duvarlarını bitireceğiz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu sayede artık hayatta kalabiliriz. Oo, zombi bakın. Sen burada ne yapıyorsun? Git bakalım aşağıya. Zümrüt blok koyalım buraya da. Aynen, bunu at gitsin. Oo, bunu atmayacaktık. Havucumuz. Tamamdır. Bunu koyalım arkadaşlar. Şunu atalım gitsin. Alan büyüteceğiz. Bu nedir? Oo, balık. Olamaz, keşke suya koysaydık. Aynen be. Çok güzel bir şekilde evimizi yapmaya başladım. Bakın rastgele gelen eşyalarla arkadaşlar evimizi yapmaya başladım. Elmas kılıç geldi. Demir pantolon geldi. Çok güzel gerçekten. Şimdi rastgele eşyalarla şöyle arbalet, şunu koyacağız. Bunu koyacağız. Evet, bunu koyacağız. Evimizi bitiriyorum. Evet, bir tane daha blok, şunu buraya koyacağız arkadaşlar. Deriyi atalım gitsin. Bu nedir? Oo! Arkadaşlar dev zombi geldi. Elinde bir dakika göremiyorum ki, görünmez oluyor. Aha! Elinde dev kılıç var. Bunu vurabiliyor muyuz? Aynen, o bize saldırmıyor. Aşağıya atalım gitsin.
Git buradan. Dev kalkanlı zombi geldi arkadaşlar, gördünüz mü? At bunu gitsin. Cadı çağırma. Cadıyı da aşağıya atalım. Git buradan. Evet, merdiven tamamdır. Kayık. Şunu atacağız. Yatağımız oldu. Evimizin yatağını şuraya koyalım. Şuraya arkadaşlar kapının etrafını doldurmaya başlayalım. Evet, şulker kutusu. Evet, tuzak kapısı tamamdır. Çok güzel bir şekilde evimizi bitireceğiz. Gelen dev zombiyi gördünüz mü arkadaşlar? Evimizi bitirmek için farklı eşyalar yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama her saniye farklı eşya durmadan geldiği için arkadaşlar gerçekten o da çok zor. Bakın adamımız farklı farklı eşya oldu ve eşyalar arasından en güzelleri seçip kullanmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde Skyblock oynadık ama arkadaşlar her saniye farklı eşyaların gelmesiyle oynadık ve hayatta kalmaya çalıştık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.